Günaydın.
<laughs> Canım kızım benim. Elif'im. Ne yapıyorsun bir tanem? Gel bakayım sen buraya. Gel canım benim. Neredeydin kızım? Çok merak ettim ben seni.
Annemleydim.
Annenle.
Nerede kaldı acaba? Heh, geldi.
Günaydın sevgilim.
Efendim Meryem. Tamam, hemen geliyoruz.
Ne olmuş?
Canan'la Elif konağa dönmüşler.
Ya ama yani madem tatile gidecektiniz insan bir haber verir be.
Lütfen baba kızma.
Kızmıyorum kızım, kızmıyorum ama yani merak ettim çok. Ne yapayım yani, korktum.
Keşke karın içinde biraz korksaydın. Başıma gelenleri biliyor musun sen? Ha?
Tamam Canan, tamam. Özür dilerim. Pardon.
Ölene kadar bana yapılanları unutmayacağım. Anlıyor musun? Tamam neyse sonra konuşuruz bunları. Elif'imizin canı sıkılmasın şimdi. <laughs> Hadi siz baba kız biraz hasret giderin. Ben de geliyorum şimdi. Tamam?
Gel bebeğim. Gel bebeğim. Canım benim. <laughs> Prensesim benim.
Karımı ben öldürdüm. Öyle cansız yatıyordu yerde. Donup kalmıştım.
Şeker kız geldi. Ay geldiler. Ay geldiler. Geldiler. Ah Canan! Neredeydiniz siz?
İnsan bir hoş geldin der.
Elif iyi mi?
Git kendin sor, babasıyla hasret gideriyor.
Kızım korkutuyorsun beni. O gün öfkeyle gidip şu an böyle güle oynaya gelmen çok normal bir şey değil.
Aa, normal olduğumu kim söyledi? Sen kızın olduğumu unuttun herhalde.
Ne yaptın sen bu kıza?
Hiç. Kızımla güzel bir tatil yaptık.
Sen gelsene benimle. Gel, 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 gel. Sen, sen benim gözümün içine baksana. Ha? Ben senin o salak kocana benziyor muyum? Bırak şimdi böyle cici annem ayaklarını falan da sen bana neyin peşindesin onu söyle.
Ya her şeyi geride bırakıp temiz bir yuva kurmaya çalışıyorum anneciğim.
Kızım, insan bilmediği şeyi aramaz. Boş yere laf salatası yapma bana be.
Ya kan çekiyor öyle değil mi? Annelik hamurumuz da yok. Ne yapsak çiğ duruyor.
O kıza daha fazla zarar vermeyeceksin.
Hiç merak etme anneciğim. Elif'i gayet mutlu edeceğim. Leyla'yı da bir o kadar mutsuz.
Ha, şimdi anlaşıldı bu gülen yüzünün nedeni.
Leyla kahrından ölecek. Artık silahlar çekildi. Beni kurtarmakla çok doğru bir şey yaptın. O yüzden sen de istersen tarafını seç. Ya kızının yanında ol ya da mahvolmaya hazır ol.
Elif. Elif nerede?
Bakıyorum haber çabuk uçmuş.
Ne yaptın Elif'e? Nerede o?
Ne yapacağım be, deli misin sen? Elif gayet iyi odasında. Birlikte ufak bir tatil yaptık. Hem sen ne hakla hala evime geliyorsun ya? Dur ben de geliyorum. Meryem misafirimize içecek bir şeyler var.
Ne içersin Yusuf?
Sağ ol Meryem. Kürşat nerede?
Çalışma odasında. Abimin katilini buldun mu?
Şüphelendiğim biri var. Ama emin değilim.
Kimmiş?
Sen bu işe karışma. Bana bırak. Biraz zaman geçsin. Alacağım seni buradan.
Önce abimin katilini bul.
Kızım.
Gördüğün gibi gayet iyi. Keyfi yerinde.
Elif. Çok merak ettim seni. Ay, çok korktum.
Niye ki biz tatile gittik? Bana mı aldın?
Evet bir tanem sana aldım.
Bunun aynısı bende var. Canan annem aldı.
Ne oldu Leyla'cığım? Rengini attı.
Niye üzüldü teyzem? Oyuncak yüzünden mi?
Bilmem. Galiba çok mutlu olduğun için duygulandı. Hadi gel beraber oynayalım. Ne güzel şeyler almışız.
Evet.
Leyla!
Gördün mü? Sen kaybettin. Kızın artık başkasına anne diyor.
Yeter. Yeter artık, bırak beni.
Leyla!